Arkadaşlar şimdi paylaştırma sorularının mantığını sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak bu sorumuzun hikayesini bir okuyalım. Arkadaşlar sorumuzda öğretmenimiz öğrencilerine çikolata dağıtıyor. Şimdi çikolata dağıtıldığı zaman öncelikli olarak sayısal bir örnek düşünün. Mesela 10 tane öğrenci olsa her birine 3 çikolata versen toplam kaç çikolata vermiş olursun? 30 dersin değil mi? Nasıl buldun? 10 ile 3'ü çarptın. 10 neydi? Öğrenci sayısı. 3 neydi? Bir öğrenciye verilen çikolata sayısı. O zaman arkadaşlar bu sorularda ilk başta hemen gelin şuraya formülünüzü yazın, tamam mı? Öğrenci sayısı, bakın öğrenci sayısı çarpı bir öğrenciye verilen çikolata sayısı eşittir toplam çikolata sayısı. Çevirin arkadaşlar. Öğrenci sayısı çarpı bir öğrenciye verilen çikolata sayısı eşittir toplam çikolata sayısı. Bunu dedik mi? Dedik. Tamam. Şimdi soruyu buna nasıl uyarladığıma dikkat edin arkadaşlar. Bir öğretmen markete uğrayıp belli sayıda çikolata alıyor ve daha sonra sınıfa geliyor. Öğretmen kendisine 5 tane çikolata ayırdıktan sonra kalan çikolataları her bir öğrenci aynı sayıda çikolata alacak şekilde paylaştırmıştır. Şimdi arkadaşlar burada öğretmenimizde de çikolata var. O zaman şuraya bir tane de öğretmen yazalım. Şimdi öğretmen kendisine 5 tane çikolata almış. Tamam. Ben öğrenci sayısını bilmiyorum arkadaşlar. Öğrenci sayısına Ö diyorum. Bakın dikkat edin. Öğrenci sayısına Ö diyorum. Bir öğrenciye verilen çikolata sayısına da Ç diyorum arkadaşlar. Bir öğrenci de Ç tane çikolata olsun. Tamam mı? Devam ediyorum. Daha sonra her bir öğrenci kendi çikolatasından 4 tane yemiş. Şimdi her bir öğrencide Ç çikolata vardı. 4 tane yerse ne kalır o zaman arkadaşlar? Ç eksi 4 çikolata kalır. Öğrenci sayımız hala Ö arkadaşlar. Tamam. Peki öğretmende bir taneymiş. Yani öğretmende 5 çikolata vardı. Öğretmen bir tane yerse ne olur? 4 çikolata olur. Tamam. Fakat daha sonra öğrenciler komşu sınıftaki öğrencilerine çikolata alması için birer çikolatalarını öğretmenlerine vermiştir. Şimdi arkadaşlar her öğrenci birer çikolata verecek. Yani 10 öğrenci olsa 10 çikolata verecekti değil mi öğretmene? O zaman burada öğrenci sayımız ne? Ö. Öğretmene Ö çarpı 1'den Ö kadar çikolata verirler. O zaman öğretmenimde olan çikolata sayısı 4 artı Ö çarpı 1 olacak arkadaşlar. Çünkü her öğrenci bir çikolata verirse öğretmene Ö çarpı 1'den Ö çikolata vermiş olur. Peki normalde bir öğrenciye Ç eksi 4 var diye o da bir azaldı. Ç eksi 5 oldu arkadaşlar. Bir öğrencideki çikolata sayısı Ç eksi 5 oldu. Hala öğrenci sayımız Ö. Son durumda öğretmendeki çikolata sayısı öğrencilerdeki çikolata sayısından 4 fazla. Şimdi öğretmendeki çikolata sayısı bakın dikkat edin. Ne diyor? Öğrencilerdeki toplam çikolata sayısından 4 fazla. Şimdi arkadaşlar öğrencilerdeki toplam çikolata sayısı nasıl buluyordum? Bakın formül neydi? Bununla bunu çarpıyordum değil mi? He, bakın çarpıyorum. Öğrencilerdeki toplam çikolata sayısından 4 fazla. Parantez içinde çarpalım arkadaşlar. Artı 4. Bu neye eşit? Öğretmendeki çikolata sayısına. Arkadaşlar 4'ler birbirini götürür.
Öyle Ö de birbirini götürür. Burada ne kaldı? 1 eşittir Ç eksi 5 kaldı. Eksi 5'i bu tarafa atın. Ç eşittir ne geldi? 6 gelmiş oldu. İlk paylaştırmada bir öğrenciye kaç çikolata vermiştir? 6 çikolata vermiştir olacaktı arkadaşlar. Bakın bir soru üzerinde olayın mantığını göstermiş oldum. Şimdi arkadaşlar bu sorumuz nerede? Bu sorumuz Yektuğ Mat Problemler kitabımda olan bir soru arkadaşlar. Çok soruluyor. Birçok arkadaşımız diyor ki hocam diyor çözümleri var mı? Bu arada şu soruda size ödev olsun. 8. soru. Cevabı Edirne, tamam mı? Ödev oldu bu soruda size. Şöyle kitaptaki bazı soruları göstereyim. Kitap almak isteyen arkadaşlarımız Google'a YouTube hocam marka yayınları problemler yazsınlar. Kitabın adı çünkü YouTube hocam problemler kitabı arkadaşlar. Bunun DGS, KPSS, ALES'i de var. Alın çözün. Kolaydan zora. Bakın en başı kolay. Bazı arkadaşlarınız hocam çok mu zor diyor. Mesela ilk testimiz bakın ilk testlerimiz kolaydan böyle zora doğru adım adım giden bir problemler kitabı. Yaklaşık 800 soru var arkadaşlar içinde. 206 sayfa. Özellikle yani bu kitabı kamp olarak yapabilirsiniz. Tamamı video çözümlü. Hepsini video çözümü olarak yayınladım. Hatta arkadaşlar şöyle de bir güzellik yaptım. Her konudan önce konu anlatım videosu yükledim. QR koda böyle her şeyi A'dan Z'ye çözümlü olan bir problemler kitabı arkadaşlar. Bütün ÖSYM'nin DGS, KPSS, ALES, YKS tüm sınavlarda sorduğu soruları inceleyerek yazmış olduğum bir kitap. Bundan böyle ara ara soru çözeceğim. Bu şekilde tanıtıyorum çünkü birçok arkadaş kitabımın olduğundan haberi yokmuş arkadaşlar. Böylece haberi de olmuş olacak. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.